Köyden merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Şükürler olsun, ben de bizler de iyiyiz arkadaşlar. Bugün sabahtan video çekmeye başlayacağım köy hayatımda. İlk baş sizlere höşmerim yapacağım. Burada höşmerim karılır, höşmerim yapıyorum. O şekilde deniliyor. Genelde Balıkesir, Bursa, ondan sonra bir yer daha vardı ya. Neresiydi? O taraflarda çok yapılıyormuş bu höşmerim. Ama farklı yapılıyor tabii. Bizim burada da farklı yapılıyor. Sonra Bolu'nun ilçesi Dörtdivan var. Orada da çok farklı yapılıyor. Yani adı sadece benzer ama içeriği gerçekten farklı farklıymış. Helva ile de lezzet katıyor tabii ki. Bunu şekerli yiyenler de var da. Neyse hemen videoya geçelim o zaman. İyi seyirler. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi. Evet, ben eve geldim. Hemen mutfağıma geçtim. Şöyle arkadaşlar, ne kadar süt diyelim. 2 su bardağı süt, pişmiş pişmemiş fark etmez. Ondan sonra şöyle bununla da 2 kepçe dolusu kaymak. İnek kaymağı. Manda kaymağıyla da çok güzel oluyor bu höşmerim. Sonra böyle kaymak hani genelde şehirlerde bulamazsanız şeyden de yapabilirsiniz. Hani sütlerin yüzünde böyle kaymak oluşuyor ya, onlardan da yapabilirsiniz. Fark etmez, kaymak olsun istediği şekilde. Böyle kaymağımı koydum, sütü de koydum. Bunlar ikisi şimdi pişecek, kaynayacak. Süt pişti, kabarınca tuz atacağız, un koyacağız, tereyağı koyacağız. Bu şekilde arkadaşlar, basit yani yapımı. Böyle erisin kaymağı içinde, sütü de pişsin. Sonra sobada da kızartalım. Sobada hazır sabah yanıyorken daha lezzetli oluyor. Şöyle diğer taraftan da hemen kahvaltı için çayımızı demleyelim. Allah, suyu döktük. Kaymağım da erimiş. Şimdi buna tuz ekleyeceğiz. Sütü eklerseniz tuzu daha iyi karışır.
Sütüm piştiğine göre şu an unumu ekleyeceğim. Şöyle az az ekleyeyim de. Koyu olursa olmaz. Tam kıvamını getirmek lazım. Daha tereyağı yeterli, az daha koyalım. Şimdi bunu sobaya götürüyoruz. Evet, höşmerim yavaş yavaş kızarıyor. Betül Hanım, artık kalkar mısınız? Saçını niye çıkardın? Bağladıydım güzelce. Hadi kalk, yatakları kaldırayım ben. Köyde erken kalkacaksın şekerim. Açıyorum bunları. Sen kalkmıyor musun? Biraz daha mı yatacaksın? İyi, yat hadi. Zeynep'le bizim Betül uyandı. Bunlar salatalık canavarı olduğu için şöyle sabah sabah salatalıklarını bir soyalım bu kızların. Tam mı soyayım, yarım mı soyayım?
Tam.
Tamam, bekleyin. Bir dakika.
Bu benimki.
Seninki mi bu? Seninki mi?
Sonra kahvaltımıza git.
Haydi afiyet olsun. Şöyle kahvaltıyı hazırladık biz arkadaşlar. Höşmerimim de kızarıyor. Hemen onun da son halini göstereceğim size. Ondan önce şöyle keşlerim var. Keşleri de bir beraber kızartalım. Hem yapım aşamasını da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar şimdi bu keşi nasıl yapıyoruz onları söyleyeyim ben size. Kaymaklı yoğurdu aynı yapıyoruz, çalıyoruz. Yoğurt soğuduktan sonra dolaba kaldırıyoruz ya. Dolaba kaldırmak yerine bunların torbaları var özel. Değişik bir torbalar. Onlara koyuyoruz. Bu 3 gün, 4 gün, bir hafta kadar torbada tamamen suyunu süzüyor. Suyunu süzdükten sonra da bunlara şekil veriyoruz. İşte istediğiniz bir şekili verebilirsiniz. Dolapta 2-3 gün bekledikten sonra yemeğe hazır oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kesiyorum ben. Taze olduğu için iple kesiyorum. Daha hem dağılma olmuyor ipte. Şöyle biraz tavam kızdı, yağım da kızdığına göre keşlerimi koyayım.
Şöyle keşlerimi kızarttım. Ne oldu kız? Heyecanlandın mı Betül? Keşim oldu, höşmerimim de oldu. Bize afiyet olsun. Köy işlerinde birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kızlarla oyun oynayacağız.
Satranç.
Evet, Zeynep'in dediği gibi. Yanlış çizdin. Şöyle sıra Zeynep'te. Dur, Zeynep'te sıra. Bunları oynatmayacaksın. Yoksa Zeynep yer.
Bak bir tane daha gidersem yıkarım.
Sen yiyemez. Betül yer şimdi seni, yedi bile. <laughs> Evet yer, sonra sana oynayacağız.
Ya hayır ya.
Şimdi sen oyna bir tane. Ya da şunu oyna bak sen.
Yan yana ol onların.
Şimdi Betül de dur, senden oynayalım. Betül sen oyna bir tane.
Ben küçüklerden başlayayım.
Betül'ü ye.
Oley yedim.
Betül sende sıra, oyna gel. Neredeydin? Burada mıydın sen?
Oradayım.
Zaten o beyaz bizim.
Burada değilim, buradayım.
Buradaydı. Hayır orada değildi, şuradaydı. Bundan buraya gel. Geldi. Sıra Betül'de. Betül sen mi yenmek istersin, ablam mı yenmek ister?
Ben. Ya ben istedim.
Al al, sen oynayacaksın. Zeynep'i bitir şu an. Buradan buraya getir, yık onu değil.
Yık, yık. Benim.
Zerdali şunu şunu öldüreceksin. Sonra oyun bitiyor. Galip sensin. Onunla değil bak, şunla bunu yiyeceksin. Ye onu. Evet, oyun bitmiştir.
Evet.
Betül yendi. Evet, evde işlerimiz bittiğine göre arkadaşlar koyunların bakımını da yaptım ben. Kuzuların yanında açılışı yapayım dedim. Yavrucaklara şöyle yemlerini de verdim. Onlar annelerini emdi. Sıra geldi anneleri karnlarını doyurmaya. Bu arada ben yine yumurta buldum. Şurada bizim köpek kulübesi var arkadaşlar, şurası. İşte oraya tavuk yumurtlamış yine. Maşallah büyük büyük de yumurtalar. Şunlara bakın. Bayağı da güzel yumurtalar. Şuna bakın şuna. Tospik bunlar ya. Şurada da var yine birikmiş yumurtalar. Gelin kızlarım gel. Oo, 2, 4, 6, 8, 9 tane yumurta var burada da arkadaşlar. 5 de burada. 14 tane yumurta. Baksanıza maşallah ya. Ceplerime ben bir doldurayım bunları. İşte bu güzel kızlar yumurtlamış. 2 tane tavuk var burada ama diğer tavuklar da var herhalde. Çünkü tek başına bu kadar yumurtayı yapamazlar. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Baksanıza çil çil yumurtalar.
Yumurtaları doldurdum ceplerime. Şu şalvarımın cebine de doldurdum. Orada da var. Hasan köpekleri yine yallamış. Köpeklere Hasan bakıyor bu arada arkadaşlar genelde. Yine yallarını vermiş Hasan. Yiyorlar. Maşallah ekmekler falan. Şunları boşaltalım, inekleri toplamaya gidelim. Hadi bakalım. Şöyle Hasan yalı yapmış. Karşıda bir tane erkek büyük köpek var. Ona vereceğim. Ne yapıyorsun Mencan? Şşt. Güneşliydi hep. Geliyor, bekle oğlum. Bir bakalım, bir daha vereyim. Bu arada inekleri de kendileri gelmiş bizim inekler. Otlarını yiyorlar. Değil mi? Dava Hasan da bayağı sana çok yalgımış ya. Şu motora binem de çift sürmeye giden bari. Bunu bu sene aldık da küçük bu ya. Öyle ayak işlerini görmek için. Evet, kızların yanına geldik. Aa, cerseleri buraya katmış babam. Benim cerse diğer kızım nerede bakalım, boncuklu. İki tane cersemiz var. Bir tanesi bu güzel kız. Diğeri de bu güzel kız. Bunlar yerli cerse. Öyle kabak cerselerden değil. Bakalım alacağız inşallah o kabak cerselerden de. Değil mi kızlar? Bu da yeni yaptırdığımız çadır. Kışa girmeden yaptırmıştık ya. O çadır. Bizim kızlar yine bekçilik yapıyor. Ne yapıyorsunuz kızlar?
Bunlar da yoncalarını yemişler vallahi. Öyle. Bunlar şu an meraya falan gidiyor arkadaşlar. Böyle gezip geliyorlar. Şöyle. Merada öyle çok ot yok tabii ki de. Sabah, öğle, akşam bunlara ot atıyoruz. Otlarını yiyorlar, sonra bir gezintiye çıkıyorlar. Akşam da ya biz getiriyoruz ya da kendileri geliyorlar. Zaten uzaklara gitmiyor bunlar. Yakınlarda hep. Analarının güzel kızları bunlar. Evet, bu kızlar otlarını yesinler. Biz de nereye gidelim? Doğum yapacak düveler var. Bunların içinden ayırdık birkaç tane de. Onların yanına gideceğiz arkadaşlar. Bunlar otlarını yesinler. Maşallah etlenmişler ya. Çok hoşuma gitti. Beğendim yani, güzeller. Tabii bunlar bir de bayıra çıkınca ondan sonra kekiydi, nanesiydi, üçgülüydü, bin bir çeşit otunu yedikten sonra çok daha güzel olurlar inşallah. Haydi bakalım kızlar, bunları birazdan koyarız. Bunlar iyice otlarını yesinler. Biz de doğum yapacak yavrucaklarımızın, kızların yanına gidelim. Hadi bakalım. He, bu arada bir de arkadaşlar şey yapacağız. Balyayı yıkacağız. Birazdan babam gelsin de karanlık olmazsa balyayı yıkalım dedik. Bir kamyon balya getirecek. Haydi bakalım. Sen yedin mi oğlum? Kız. Ne haber? Hatırlıyor musunuz bu deli kızı? Doğum yapınca yanına yaklaştırmamıştı ya, ama o cesaretle salmıştım ben bunu. Onun buzağısını buraya getirdik. Tıngırığı da var bakın. <laughs> O burada başta annesini emiyor. Bu arkada da burada yatıyor. Bayağı iyi. Lan benim tospikim. Allah'ım ya Rabbim ya. Deli olan seni. Böyle işte arkadaşlar, burası da böyle. Şşt. Tamam. Güzel kızım benim. Sevgiye mi ihtiyacın var senin? Severim ben seni. Yeter ki sevgiye ihtiyacın olsun. Güzelim benim. Gınalı kızım. Seni de seveyim mi? Gel. Korkma. Bak. Ben senin sahibinim. Sizi kızlar sizi. Bu da sarı kız. Öyle işte arkadaşlar. Burası da böyle. Sen biraz delisin ama yaklaşabiliyorum sana şekerim benim. Bunları şimdi birinci posta otu verdik. Şu an ikinci posta ot verilecek. Öyle işte arkadaşlar. Gel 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 gel. Aşağıda gelseydin iyiydi ama şu. Arkadaşlar malum kar da yağıyor. Baktık ot azaldı. Tamam yeter yeter.